Harbi ya. 1000 üstünde deniyor ha direkt o sniper.
Abi bir tane NPC var, girmeye çalışıyor ya.
Aynen o bir kişi ya. Eray ekranı kapayacağım ben şimdi. Hiçbir şekilde spoiler vermeyin. Maça başladık veya başlamadık gibisinden.
NPC mi?
Yani anca belki.
Belki de oyun modu değiştiririz. <laughs>
Ha, evet. <laughs> Hayır. Harbi dur la dur. Çok mantıklı. Bir dakika. Hocam benim şeyime göre, hareketlerime göre siz hareket edin, ona göre ben ayarlayacağım. Dur. Şu anda maçtayız belki de haberiniz yok.
Get it. Let's go. Maçtayız Süleyman.
<laughs> Yaptık. Çok iyi.
Ver ekranını. Ekranı vermeyi unutma.
Tamam ekranı verdim hocam. Tamam çok iyiyiz chat. Snipe'sız bir maç. 70.000 geliyor. Hadi bakalım.
Bir de bizim kompumuz bunlara çok iyi.
Oo, saplı hocam Gryffindor en sevdiğim savaşçıyla yakışan bir 70.
Atla. Oy. Gol geliyor.
Hocam bu gitti.
O son golü Süleyman'a verelim.
Eyvallah hocam. Dur bakayım şurayı da bir patlatayım ben. Ona bir ulti. Oo. Oo, oynayın oğlum siz. Siz oynayın. Allah'ını seveyim. <laughs> Oğlum bunu iyi düşündük ha. <laughs> Vallahi yoksa.
Son golü Süleyman'a verelim.
Evet. Arkadaşlar. Oğlum bir yandan da lan. Neler yatırdık şu oyuna var ya. Hayatımızı verdik lan. Leaderboard kasmak arkadaşlar hiç kolay bir şey değil ya. Gerçekten saatlerin, günlerin. Eray en iyisini bilir bunun yani.
Gel Süleyman gel. Ben atabilirim de seni bekliyorum.
Evet eyvallah hocam. Ben geleyim şöyle.
Ulti at, ulti at Süleyman. Önce bir öldür adamı. Sonra atarsın.
Hı.
Oy.
Benim ses çok mu geliyor?
Aynen.
Yo.
Kısa şey yapsan.
Bekle.
Ben ultim açıldı.
Bana geliyor.
Bekle bekle hallediyorum. Kapattım.
Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor.
Ben atabilirim ama seni. Hah, tamam bir kişi. Aga.
Ya hayır ya, hayır ya, <laughs> hayır ya.
<laughs>
Hayır. Allah seni.
Ben Süleyman hadi at. Hadi Süleyman tanklıyorum. Gel gel tanklıyorum sen at.
Mortis'i mi taklıyor Eray?
Hadi. Yes. GG's. 2000 kişi.
70.000 kupa geldi arkadaşlar. Allah.
Hayırlı olsun. Wow.
Eyvallah efendim, eyvallah.
70K hayırlı olsun abi.
Tam evet 70.000 kupa. Şu anda sizlerle birlikte lider.